Ne olur? Suriye'nin içerisine bir tahrik edilir, Türkiye konulursa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toparlanır. Senin dost zannettiğin İngiltere ve Amerika çekimser kalır. İşgalci devlet konumuna seni sokarlar. Birleşmiş Milletler bir karar alır. Seni e, Adana sınırına kadar uçuş yasağı getirebilirler. Türkiye'ye bir takım yaptırımlar getirirler, gücünü kırarlar Türkiye'nin.
Böyle bir oyun oynanmak istendi ama Türkiye bu oyuna düşmedi herhalde, değil mi şu an?
Böyle yani Türkiye akıllı hareket etmek zorunda.
Evet.
Türkiye'yi idare edenler Türkiye'yi savaştırmadan ama savaş riskini de alacak politik tavırlar ortaya sergilemek zorunda. Türkiye uluslararası meselede de muhalefet iktidar ayrımı yapmadan hükümetin milli politikalarına sahiplenmek zorunda, hükümetin arkasında durmak zorunda.
Evet.
Şimdi biz Rus uçağını indirdik diye muhalifler sanki babalarının uçağını indirmiş gibi refleks gösterenler oldu Türkiye'de.
Evet, evet.
Bazı köşe yazarları ve gazeteler sanki Suriye gazetesi gibi yayın yapmaya başladılar. Bu demek değil ki Tayyip Erdoğan veya AK Parti yandaşlığı e, yapılsın. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, dış politikasının arkasında muhalefet olarak da durulması gerekiyor.
Evet.
Çünkü milli meselelerde Türkiye bütünlük göstermek zorunda. Bura, bu, bu korkak ve Esad yanlısı, Esad yanlısı tavırlar, Putin yanlısı, hatta Putin'i kendine daha yakın gören e, kesimler var Türkiye'de.
Korkak bir tavır sergilediler. Siz bunu yaptınız, bakın Rusya ne yapacak size der gibi.
Bu Türkiye'nin e, yirmi birinci yüzyılındaki vizyonuna yakışmayan e, bir tavır ve harekettir. Siyaset arenasında bunu Türk seçmenleri ortadan kaldırmalı oylarıyla.
Evet.
Türkiye'deki solcular, sosyalistler de milliyetçi olmak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağını, güvenliğini birinci derecede önemsemek durumundadırlar. Bazı kesimler orak çekici Rusya'yı kendilerine daha yakın hissediyorlar. Bu Amerika, Almanya'daki, Hollanda'daki, İsviçre'deki komünistler böyle değil. Kendi ülkelerinin bayrağının, devletinin milli çıkarlarını fazlasıyla önemserler.
Milliyetçi komünistler.
Bu, bu bizimkilerde biraz e, Rus Maocu e, yandaşlığı ve hayranlığı söz konusu.
Peki Putin'in açıklamalarından sonra bir e, dönüş bekliyor musunuz bu isimlerden? Türkiye'nin hakkıdır, ilişkilerimiz hiçbir şekilde bozulmayacaktır dedi mesela Putin.
Şimdi, e, şimdi seksenli yıllarda bu gibi çekişmeler silahlı çatışmalara çabuk dönüşüyordu.
Evet.
Şimdi geldiğimiz günümüzde silahlı çatışmadan ülkelerden taleplerini içeriden darbe yaptırarak veya istediğin grupları iktidara getirerek çıkarını o ülkeden sağlıyorsun. Asker zayiatı vermeden böyle bir yönetim anlayışı dünyada e, gerçekleşti.
Evet.
Sıcak çatışmadan uzak durulmaya çalışılıyor. Bunun bir ihlali geçtiğimiz yıllarda Gürcistan'da yaşandı. Abazya'ya yönelik bir askeri hareket başladı. Rusya birden tanklarını Tiflis'e kadar e, getirdi ve Batılılar ağır baskı yaptılar. Ruslar çekildi. Şimdi bu demek değil ki E, Ruslar veya Çinliler veya Amerikalılar askeri operasyonlardan uzak kalacaklardır diye. Askeri operasyon riski her zaman vardır. Orta Doğu'da yaşamak, Anadolu coğrafyasında yaşamak için de Türkiye'nin ordusunun milli silahlardan oluşan, milli üretim silahlardan oluşan modern ve etkin olmak zorunda.
Evet.
Anadolu'da yaşamanın bir bedeli var, kolay değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birinci öncelikli meselesi bütçe harcamalarında da ben hep Sosyal e, Hizmetler Bakanlığı'na, Milli Eğitim'e fazla pay ayrılmasını istiyorum ama Türkiye aldığı risk, karşılaştığı problemler karşısında iki bin on üç bütçesini hazırlarken savunma e, sanayi harcamalarını son derece takviye etmeli, büyütmeli.
Biraz daha ağırlık vermesi lazım.
Türkiye karadan karaya, karadan havaya, havadan havaya, denizden havaya füze teknolojisini e, bu işlerle uğraşan büyük holdingleri bir araya getirerek devlet desteği sağlayıp kendi milli sanayini modernleştirmek, e, silah ihraç edecek pozisyona Türkiye'yi getirmek zorundayız.
Evet. Nitekim Aselsan'ın bu konudaki çalışmaları büyük bir çabayla sürüyor.
Eskiden eskiden böyle bir sanayi oluşturmak beş sene alırdı, on sene alırdı.
Evet.
Şimdi kolay teknoloji transferleri. Bak ben yine iddia ediyorum, söylüyorum. Diyorum ki Gaziantep sanayisi, Bursa sanayisi, Kocaeli sanayisi, organize sanayi, Ankara Ostim ustalarını toparla, to- toplantı salonlarında geç onların sanayi başkanlarıyla beraber başbakan olarak getir orada F on altı, F otuz beş uçağının birini indir oraya, de ki ben sizden iki yıl sonra bunun aynısını istiyorum de. Bizim Türk insanı, mühendisi, ustalarımız, sanayicilerimiz o uçağın aynısını yaparlar, firma sahibine de satarlar. Bizim Türk e, imalatçısına, sanayicisine inanmamız, güvenmemiz lazım.
Yanlarına da bir de Kayseri sanayicisini getirip kâr etmesini sağlayacaksınız.
Artı silahın yanı sıra biz modernleştik, büyüdük, küresel güç olduk. Bunlar hikaye. Senin marka otomobilin yoktur. Bu ayıptan Türkiye'yi süratle kurtarmamız lazım ve Türkiye'de imal edilen modern otomobillere de Türk insanının binebilme imkanının süratle sağlanması lazım.
Evet. Evet. Peki. Amerika Birleşik Devletleri'nin ön plana çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuda? İstihbarat bizden dedi ama ne Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ne de Davutoğlu bu konuyu doğrulamadı.
Şimdi e, biz NATO ülkesiyiz, bunu göz ardı edemeyiz. E, Avrupa Birliği ile müzakereleri olgunlaşmış bir ülkeyiz. Bizim herhangi bir istihbaratı Amerika'dan, Avrupa'dan almamız, paylaşmamız kadar doğal bir şey olamaz. Yani siz istihbaratı Amerika'dan aldınız, doğruysa suç mu işlediniz? İstihbarat örgütleri arasında muhakkak haberleşme ve yardımlaşma olur. Burada Suriye'nin size koyduğu bir tavır var.
Evet.
Siz de Suriye'ye tavır koyacaksınız ve ona askeri malzeme sağlayıp sivillerin katliamında kullanılan silahların ülkenin üzerinden geçişine izin vermeyeceksiniz.
Ama Türkiye kendi istihbaratını e, elde etme konusunda da büyük e, atılımlar yaptı.
Yani
Bu bir sene içerisinde mesela Aselsan'ın e, geliştirdiği yazılımlar kullanılıyor bildiğim kadarıyla. E, bunu pek fazla konduramayan çevreler var e, Türkiye içerisinde.
şimdi Türkiye içerisinde eskiden yani böyle hain suçlamalar oldu. Ben sıklıkla karşı çıkardım.
Evet.
Gerçekten işbirlikçiler çok Türkiye'de.
Evet.
Bu namussuzlardan Türkiye'yi soyutlamak lazım. Bunun için istihbarat örgütümüzün etkin olması lazım. Türkiye'nin en büyük ayıplarından birisi ne oldu biliyor musunuz? Geçen yıl Suriye'den kaçan bir albayı kendi istihbarat örgütümüzden birisi yüz bin dolar karşılığında alıp götürüp Esad'a verdi. Esad da televizyonda onu kurşuna dizdi. Bu böyle bir ayıp var. Para karşılığı ülke çıkarlarını, itibarını ayaklar altına alan alçak kimselerden devletin bu kurumlarının arındırılması gerekmekte.
Evet. Evet.
Yani Türkiye bunu ıskaladı, bu hadiseyi ciddi manada tartışmadı. Türkiye için çok büyük bir ayıp hadiseydi.
Peki. Şimdi e, bölgeyi çok yakından takip ediyorsunuz. Adıyaman'dan geldiniz. Mülteci sorununu konuşacağız ama kısa bir reklam arası verelim. Reklamların ardından tekrar buradayız. Evet, kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. GAP Gazeteciler Birliği Genel Başkanı Sayın Zeynel Abidin Kıymaz bugün konuğumuz değerli izleyenler. E, kendisi Adıyaman'dan geldi. Bölgeyi yakından takip ediyor. Bölge deyince tabii ki akla Suriye'deki mülteciler, Suriye'den gelen mültecilerin e, barınması ve bölgede oluşan hakim hava e, akıllara geliyor. Nedir? yüz bin eşiği aşıldı.
Şimdi, evet.
E, başta Hatay ve e, Şanlıurfa olmak üzere buralarda konuşlandırılıyor. Adıyaman'da da zannediyorum on bine yakın bir mülteci söz konusu. Bölgenin durumu nedir mülteciler nedeniyle?
Şimdi Türk milleti mazlumlara her zaman kol kanat germiştir tarihinde. Bizim kültürümüzde, inancımızda, ananelerimizde insan en büyük değerdir.
Evet.
Farklı inanç grubundan, dinden de olsa ecdadımızın savaşta girip fethettiği yerlerde de insana da davranışı fevkaladedir. Onun içindir ki de e, İstanbul'a Topkapı'dan girerken Fatih'in üzerine bütün Bizanslar güller, çiçekler fırlatmışlardır. Şimdi e, bazı yayın organları var. Türkiye bu kadar mülteciye niye bakıyor? İşte bize zam vermiyorlar da mültecilere bu parayı veriyor gibi basit şeyler söylüyorlar. Büyük millet olmanın gereğini Türkiye yerine getiriyor. Şimdi biz de işgale uğramıştık. Fransızlar tarafından Antep, Kahramanmaraş, Urfa işgale uğramıştı. O dönem Daha öncesinde Ruslar Erzurum'a girmişlerdi, Kars'a. Oradaki göçmenler Adıyaman'a gelmiş yerleşmişlerdi. Muhacir derler bizde. Bizler sahiplenmiştik. Tabii ki o din kardeşlerimize, soydaşlarımıza, bir tarihi beraber paylaştığımız komşularımıza tabii ki kapılarımızı açacağız. Bunun hesabı kitabı harcanan paranın lafını etmek bizim kültürümüzde bize yakışmaz. Ben muhalefetin ve böyle küçük beyinli akılların bu gibi konulara temas etmesini yadırgıyorum.
Ayıptır değil mi misafirperverliğimiz gereği?
Bu biraz Esad yandaşlığından kaynaklanan değerlendirmeler olarak görüyorum.
Ama sanki dünyada Türkiye yıkılmış gibi bir durum da söz konusu bu konu.
Şimdi dört yüz trilyon bir para az bir şey değil Türkiye bütçesinde.
Evet. Evet.
Önemli bir para. Fakat Türkiye bu durumu Birleşmiş Milletler'e, Amerika'ya ve dünyada yardım kuruluşlarına ileterek yardım almak zorunda.